Üçüncü Göz Danışmanlık Kurucusu Hikmet Baydar ise altın piyasasına ilişkin değerlendirmesinde şu ifadeleri kullandı. Altında göstergeler riskli olduğunu işaret etmekle beraber henüz aşağı yönde bir trend oluşumunu teyit etmemektedir. O yüzden şimdilik kar satışı diyebiliriz. Orta vadeli göstergeler aşağı sinyali vermediği sürece yeni zirveleri test etmesi doğaldır. Teknik göstergelerde yukarı yönde gelen sinyallerin aşağı yöne dönmesi için yurt dışında 3622 dolar seviyesinin, yurt içerisinde ise 4810 TL seviyelerinin altını görmesi gerekmektedir. Aksi halde ufak dalgalanmalarla yukarı hareketin devamını bekleyebiliriz. Öncelikle piyasadaki yatay seyrin ne tarafa doğru gittiğini görmemiz lazım. Sinyaller 4903 TL ve 5054 TL seviyesindeki hareketlerle netleşecektir. Primli bir fiyatta sıkışma varsa alım yapmak riskli olabilir. Bu iki fiyat seviyesinin hangisinde tutunursa o tarafa yön devam edecek demektir. Fed'e yönelik faiz indirimi beklentileri devam ederken, jeopolitik riskler yüksekken ve teknik olarak aşağı sinyali henüz gelmemişken mevcut pozisyonların sürdürülmesi daha mantıklı gibi görünmekle beraber ons altın beklentileri yükseldiğinden TL karşısında da beklentilerin yükselmesi doğaldır. Bu durumda 5500 TL seviyelerini test etmesi mümkün gibi görünmektedir.